Asrın felaketinde Adana'da 96 kişiye mezar olan 14 katlı Alpargün Apartmanı'na ilişkin davada karar açıklandı. Tutuklu yargılanan apartmanın müteahhidi Hasan Alpargün'e rekor hapis cezası verildi. O cezanın ayrıntılarını almak için yapacağız bağlantımızı. Kameralarımız Adana'da ve Birgül Yazıcı karşımızda. Hem dava sürecine ilişkin hem de sıcağı sıcağına çıkan karara ilişkin detaylarla.
6 Şubat depremlerinde şüphesiz ki en büyük yarayı alan binalardan biri Alpargün Apartmanı'ydı. 96 kişiye mezar olan Alpargün Apartmanı'nın 4. ve karar duruşması bugün görüldü. Hasan Alpargün'e adeta bir rekor ceza verildi. Hasan Alpargün bu apartmanın müteahhiti ve teknik uygulama sorumlusuydu. Segbis aracılığıyla mahkemeye katıldı. Beraatini talep etti fakat bu talebe karşılanmadı. Bunun üzerine mahkeme heyeti enkaz altında kalan her bir birey için ayrı ayrı cezalar verdi. Kadınlar, çocuklar ve yetişkinler için her birinin bu depremden etkilenme şiddeti, burada enkaz altından kendini kurtarabilme durumu da göz önünde bulunarak her birine ayrı ayrı bir ceza talebinde bulundu. Ve sanık Hasan Alpargün hakkında 17 kez ağırlaştırılmış müebbet, 45 kez müebbet, 866 yıl hapis cezası uygulandı. Her biri için ayrı ayrı kadın, çocuk ve yetişkin için ayrı ayrı cezalar verildi ve takdiri indirim yapılmadı. Bu da çok önemli bir detaydı. Ayrıca mahkeme heyeti kamu görevlileri hakkında denetim sırasında eksikliği bulunan kamu görevlileri hakkında da ihbarda bulunmuş oldu. Bu depremde bir ilk yaşandı aslında. Sanık Alpargün bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçuyla yargılanıyordu. 22 yıldan 6 aya kadar hapsi istenen bir süreçti. Ama yargılama olası kastla ölüme neden olmaya çevrildi ve ilk kez deprem davaların sonucunda ilk kez olası kastla öldürme şeklinde bir sonuç alabilmiş oldu mahkeme heyeti. Elbette büyük bir emsal olacak diğer davalar için. Sanık Hasan Alpargün için 17 kez ağırlaştırılmış müebbet, 45 kez müebbet olmak üzere 865 yıl, ayrıca 865 yıl hapis cezası verildi. Hiçbirinde takdiri indirim uygulanmadı. Ayrıca denetim sırasında sorumluluğu bulunan tüm kamu görevlileri için ise mahkeme heyeti ihbarda bulunmuş oldu. Hatırlayacak olursak yaklaşık bir dakikalık bir süreç içerisinde yerle bir olmuştu bu bina. 14 katlı bir binaydı En küçüğü 3 yaşında, en büyüğü 75 yaşında toplam 96 kişiye mezar olmuştu. Her biri için mahkeme heyeti bu depremden etkilenme şiddeti, enkaz altından kendini kurtarabilme hususunu göz önünde bulundurarak kadın, çocuk ve yetişkinler için ayrı ayrı cezalandırmalar talep etti. 62 kez ağırlaştırılmış, toparlayacak olursak 62 değil 17'si ağırlaştırılmış olmak üzere 62 kez müebbet cezasına çarptırıldı. Yaralanan bir kişi vardı. O bir kişi için 15 yıllık bir hapis cezası verildi. 34 kişi için ayrı ayrı 25'er yıldan olmak üzere toplam 850 yıllık bir hapis cezası verildi. Bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçuyla yargılanıyordu. 22 yıllık bir hapis cezası talebi vardı. Fakat mahkeme heyeti yargılamayı olası kastla öldürmeye çevirdi. Bu da ilk kez olan bir sonuç oldu. Deprem yargılamalarının hiçbiri olası kastla öldürme suçuyla tamamlanmamıştı. O görüntüler henüz hafızalarımızdan silinmedi. 96 kişi yaklaşık bir dakika içerisinde hayatını kaybettiği bu yargılama, toparlayacak olursak sanık Hasan Alpargün için 17 kez ağırlaştırılmış müebbet, 45 kez müebbet ve 865 yıl hapis cezası olarak sonuçlandı diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.